Arabanın gaz tepkimesini görüyorsunuz arkadaşlar. Araba rokete bağladı. Merhaba arkadaşlar. Boğaz kelebeğinin içi arkadaşlar. 2005 Volvo S40 Boğaz kelebeğinin içi
1.8 motor.
1.8 motor. Siz de görün, bilin nasıl bir şeymiş, ne menen bir şeymiş. Görün arkadaşlar, görün istedim. Sizler için söktüm, araştırdım. Ve şu an biz bunu söktük. Aracımıza yenisini geldi tabi. Yenisini takacağız arkadaşlar. Takınca bu bilgiyi de sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şu an elimizde sıfır boğaz kelebeği, contası, soketi, konum okuyucu sensörü hepsi beraber şu an takacağız bunu araca arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendi contası üzerinde çıktı. Daha sıfır ürün. Takacağız. Aracı ilk sizlerle beraber çalıştıracağım. Bakalım nasıl bir tepkime verecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yeni boğaz kelebeğimizi taktık. Her şey yerli yerinde. Aracın ilk startını şu an ön üst kapağı takmadım. Daha ne olacağını bilmediğim için. Bas abi. Şu an aracı... Vay, saat, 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 saat. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Mükemmel sonuç. Şimdi bir de teste çıkalım arkadaşlar. Gaz tepkimesini ölçelim. Bakalım durum ne? Evet arkadaşlar. Şu an her şey full istediğimiz gibi. Arabanın gaz tepkimesini görüyorsunuz arkadaşlar. Araba rokete bağladı. Ve hedefimize ulaştık arkadaşlar. Amacımıza ulaştık. Arabamızı büyük bir sorundan kurtarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak edilen sorular varsa yorumlar bölümünden bana ulaşabilir. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Logoyu görüyorsunuz. Volvo motoru görüyorsunuz. Volvo S40 2005 1.6 1.8 pardon.
1.8.
Canavar. Yer uçağı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.